Derya, nasıl olmuşum? Derya bir bak nasıl olmuşum?
Heyecanlı. Ama boş bir heyecan.
Ne Derya, niye öyle diyorsun şimdi? Sen onu düşünüyorsun değil mi?
Kime?
Mustafa'yı.
Ben tanımıyorum öyle birini.
Canım, çok üzgünsün biliyorum.
Sen de çok kaptırma kendine.
Kendimi bir şeye kaptırdığım falan yok.
Böyle uzay için hazırlıklar falan.
Ya o sadece benim bir arkadaşım. Hem sen dememiş miydin? Git gez, toz, eğlen, kafanı dağıt diye.
Dönüş. Bak gez toz. Ben hala lafımın arkasındayım. Ama çok kaptırma kendini. Çünkü sen Serdar'ı hala seviyorsun. Onu unutmak için böyle bir mutluluk oyunu oynuyorsun. Ama kendini kandırma Dönüş. Sonra Uzay'a da umut verirsin. İkiniz beraber üzülürsünüz.
Çok sağ ol Derya ya. Çocuk bir sürpriz yaptı, çağırdı. Tüm keyfimi kaçırdım.
Tecrübe konuşuyor. Ne yaparsan yap, aşk acısı baki kalıyor kızım. Ben onu diyorum sana. Bu kim ya? Telefon numarası çıkmadı.
Mustafa mı acaba?
Sen hala ne yüzle arıyorsun beni Mustafa?
İyi günler Derya Hanım.
Ay çok pardon. Buyurun.
E, Merhabalar, ben sizi İzmir'de çalıştığınız firmanın önerisiyle arıyorum. Bizim yeni inşa edilen villamızın iç mimarı olarak sizinle çalışmak isteriz.
Ha öyle mi? Ee, çok teşekkür ederim. Elbette şartlar uyarsa neden olmasın.
Şahane. O zaman yetkili arkadaşımızla görüşmeniz için sizden bir randevu talep edeceğim.
Ee, ne zaman, nerede? Ben orada olurum. Hı hı. Tamam yazdım. İyi günler. Çok teşekkürler.
İyi günler.
Dönüş! İş teklif ettiler bana. Dışarıdan bir iş alacağım, bir villa.
Canım süper, çok sevindim.
Ya dua et ne olur olsun.
E aradıklarına göre olur inşallah. Derya, tamam dur saçımı bozacaksın ya. Sen burada sevine dur. Ben Uzay'a gecikmeyeyim.
Heh, Uzay'a selam söyle. Pekmez, yoğurt falan göndersin bize.
Derya!
Burayı bulman zor olmadı umarım.
Gözüm kapalı bile bulabilirim. Dönüş bayağı ayrıntılı anlatmış her şeyi. İlkokul, ortaokul, lise arkadaşlığından aşka yolculuğun en görkemli noktası. Aşıklar Tepesi.
Beni merak ettin ve hasta olarak karşıma çıktın. Sonra da dönüşün hayatına girdin.
Ya merakıma yenik düştüm, evet. Ama öyle olmadı. Sıralama tam olarak öyle değil. Dönüş bir anda karşıma çıktı. Hüzünlü bir şiir gibiydi. Afalladım. Sonra o kitap. Ve
Neyse ne. Sakın dönüşe karşı bir beklenti içine girme. O asla senin sevgilin olmayacak. Hala beni çok sevdiği için. Bana karşı öfkeli olduğu için. Yüreğinin sesinden kaçmak istediği için senin yanında.
sen kendini duyuyor musun? Yani buna üzülmeli miyim? Yoksa hayatını mahveden bir adamın arkasından boşu boşuna kahrolup ağladığını, hayatın sevilecek bir sürü yanı olduğunu, hayatın aslında çok güzel bir yer olduğunu gösterebildiğim için mutlu mu olmalıyım? Bilemedim.
Dönüş benim canımı acıtmaya çalışırken sen kendi kendine olmayacak hayaller kuruyorsun. Ha ben zaten sizin sevgili falan olduğunuza da inanmıyorum.
Kendini bayağı önemsiyorsun ha. Ayıltayım seni. Ayrıca bunun da dönüşün kararı olduğunu unutup sanki bizim kararımızmış gibi davranıyorsun bir şekilde. Sen yıllarca kızın kafasını aşkla, hayallerle, umutlarla doldur. Sonra karşısına evli bir adam olarak çık. Ne bekliyordun? Bir de buraya gelmiş benim karşıma geçmiş dönüş aslında beni seviyor falan diyorsun. Sen hayırdır ya? Bu ne özgüven koçum? Hı? Dönüş seni silip atmış. Bence sen bunu kafana iyi soksan iyi olur. Bence çek git Ayvalık'tan ya.
Sen kim oluyorsun ya? Buradayım ben burada, hiçbir yere gitmiyorum. Gözüm senin üstünde olacak zaten. Bak dönüşüm böyle saçının teline zarar verirsen...
Ha! Karşımda seni bulurum. Değil mi? Oldu kanka. Anlaştık.
<laughs> Sana saldırmamı istiyorsun değil mi?
Saldıracak mısın? Doktor bey.
Ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Ama benden istediğini alamayacaksın. O gözündeki gölgeden, bakışından, nasıl bir karanlığın içinden çıktığını görebiliyorum. Çıkmışsın ama hala içinde taşıyorsun o karanlığı. Ama ben onunla çözeceğim. Kim olduğunu öğreneceğim senin. Ayağını denk al. Uzay, Demirli.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.